Kehribar,
Evet kuzen.
Bana bir do ver bakalım.
Do var mı bizde Boncuk?
Bekliyorum, ver do hadi.
Zümrüt, hemen bir mutfağa gidip geleyim izninle. Bir bakayım var mıymış do etrafta.
Bu gidişle adaya gidemezsiniz.
Ha?
Günaydın Püskül.
Günaydın Tifi. Herkes uyuyorken adayı keşfetmeye ne dersin?
Çıldırdın mı sen? Söylentileri duymadın mı?
Ha, duydum duydum. Ada canlıymış da, üzerinde gezeni yutuyormuş da, muşmuş da mişmiş. Çocuklar için masal ya bunlar.
Aa, ama biz de çocuğuz.
Tek farkla biz kaşif çocuklarız. Düşünsene, adanın balta girmemiş ormanlarını ilk ayak basanlar biz olacağız. Belki adımız tarih kitaplarına bile geçer.
Aa, ama bizimkiler her an kalkabilir. Bari yarışmadan sonra gidelim.
<laughs> Yarışmadan sonra hiç fırsatımız olmayabilir.
Evet haklısın, büyük ihtimalle. Hatta kesinlikle kavga edecekler.
Bizimkiler şu adayı yerle bir etmeden önce gidip gezelim işte.
Tamam, haklısın ama kimse uyanmadan geri dönmeliyiz.
Anlaştık.
Beni de bekle.
Oh, nihayet bilgisayar güvende. Buraya benim haricimde kimse yanaşmayacak, anlaşıldı mı?
Hı hı. Hı hı.
Ha? <laughs> İşlerini de iyi yapıyorlar. Ay.
Ha? Hmm.
Geldim tatlım. Yettim tamam.
Misketler yerlerinizi alın.
Of ya, daha sabahın körü. Eyvah, Tali henüz uyanmamış olabilir.
İşte geldim. Hazır mısın oynak toynak?
Püskül yok.
Ha?
Aa, Tifi de yok.
Hı?
Nerede bu çocuklar?
Ne kadar güzel bir sabah.
Aynen öyle Rupi.
Günaydın. Günaydın Enga.
Günaydın Enga.
Akustik Adada müzik yarışması bugün başlıyor. Ha?
Maalesef başlamıyor sevgili seyirciler.
Ha?
Ha? Aa.
Şimdi ayrıntılar için muhabirimiz Keşe'ye bağlanıyoruz. Orada tam olarak neler oluyor Keşe?
Aslan şu anda Akustik Adası'na tam anlamıyla endişe hakim. İskender'in küçük oğlu Püskül'le Çayırların aynı yaşlardaki oğlu Tipi'den bu sabah itibariyle haber alınamıyor.
Püskül.
Tifi!
Tifi!
Arama çalışmaları aileler ve diğer gönüllüler tarafından durmaksızın sürdürülüyor.
Püskül.
Püskül!
Püskül.
Tifi!
Püskül. Tifi. Püskül.
Şu an yanımda organizasyon sorumlusu Pengi var. Pengi, çocuklar bulunana kadar yarışmanın da bekletileceğini açıklamışsın.
Buradan tüm halkımızı temin ederim ki en kısa zamanda çocuklar bulunacak ve Renkli Notalar müzik yarışması da olağanca heyecanıyla başlayacak.
Aha. Hı. Ha. Aha. Peki organizasyon olarak çocukları bulmak için bir planınız var mı?
<laughs> Elbette var.
Ne olduğunu öğrenebilir miyiz? Ay, ne oluyor?
Tabii ki. Kare takımı derhal akustik adasına gelmelisiniz.
Aa.
Size ihtiyacımız var lütfen.
Sayın seyirciler, teknik bir arızadan ötürü Akustik Adası'yla olan bağlantımız şu an için kesilmiş durumda.
Ne?
En kısa sürede arızayı giderip gelişmelerle karşınızda olacağız.
Ha?
Ha?